Hasar tespitlerimizi hızlıca tamamlamamız gerekiyor. Şu an 7350 personelimizle 11 ilimizde her ilçelerimizde hasar tespit süreçlerini büyük bir titizlikle yürütüyoruz ve deprem bölgesindeki illerimizde şu ana kadar 4 milyon bağımsız bölümden oluşan 1 milyon 40 bin binayı inceledik ve 130 bin binada 430 bin bağımsız bölümü yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık. Ben tüm illerimizdeki hasar tespit sayılarını tek tek vermek istiyorum. Gaziantep'te 37 bin bağımsız bölümden oluşan 16 bin bina. Kahramanmaraş'ta 91 bin bağımsız bölümden oluşan 25 bin bina. Malatya'da 67 bin bağımsız birimden oluşan 19 bin bina. Hatay'da 143 bin bağımsız birimden oluşan 37 bin bina. Adıyaman'da 50 bin bağımsız birimden oluşan 17 bin bina. Kilis'te 2100 bağımsız bölümden oluşan 1400 bina. Elazığ'da 5800 bağımsız birimden oluşan 1300 bina. Adana'mızda 1775 bağımsız birimden oluşan 113 bina. Osmaniye'de 14.000 bağımsız birimden oluşan 4300 bina. Şanlıurfa'da 3900 bağımsız bölümden oluşan 775 bina ve Diyarbakır'ımızda da 9000 bağımsız bölümden oluşan 1300 binayı yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olarak tespitimizi yaptık ve bu çerçevede çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şu an Türkiye geneli itibariyle %70'i hasar tespitte bulmuş durumdayız. İnşallah önümüzdeki birkaç gün içerisinde hasar tespitlerimizi tamamlayacağız. Tabii bugün bilim insanlarımızla yaptığımız istişareler bizim için çok kıymetli. Hocalarımızın önerilerini, fikirlerini aldık ve bu doğrultuda da yeni yapılacak çalışmalarda yapılacak adımları, atılacak adımları, yapılacak çalışmaları hep birlikte istişare ettik. Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak konutlarımızın tabii bilimsel normlara ve yeni teknolojilere uygunluğunu, burada kullanılması gereken en yüksek seviyede sağlamak adına bir araya geldik ve hocalarımızı dinledik. Tabii hocalarımız da bölüm itibariyle baktığınızda Türkiye'nin en saygın, bu noktada en yetkin hocaları, jeofizik alanında, jeoteknik alanında, jeoloji alanında, zemin alanında, bina yapı statiği anlamında en yetkin hocalarımız ki burada bundan sonraki süreçte de Yapılacak yeni deprem yönetmeliği dahil AFAD Başkanlığımızla deprem yönetmeliğinde bir eksiklik var mı? Bu eksiklik varsa eğer buna ilişkin ne yapmalıyız? Tabii ki bu yaşadığımız iki büyük depremde yapılacak adımlar, yapılacak projelerin detayları, zeminleri, harita, kadastro ile ilgili işte 6,5 metreye varan bir kaymadan söz ediyoruz ve burada da deprem kadastrosu dediğimiz uygulamaların <clears throat> yapılması, kentsel tasarım projelerinin bölgenin dokusuna, demografik yapısına, kültürel ihtiyaçlarına uygun bir şekilde yapılmasına yönelik her türlü istişareyi burada yaptık ve burada da bundan sonraki süreçte oluşturduğumuz çalışma gruplarıyla birlikte hocalarımızla bir çalışmayı daha da hızlı hale getirecek. Onların fikirlerini, önerilerini, yine vatandaşlarımızın fikirleri, burada şehrin tüm bileşenlerinin, yerel yönetimlerinin, sanayicisinin, turizmcisinin, çiftçisinin, tüm vatandaşlarımızı içine alır bir planlamayla 50 yıllık bir planı ortaya koymaya gayret göstereceğiz. <clears throat> Tabii ülkemiz jeolojik konumu, bu manada tektonik ve morfolojik yapısı ve iklim özellikleri nedeniyle doğal kökenli olayların sık gözlendiği bir konumda yer almaktadır. Maalesef yüzlerce yıllık yerleşim düzenimiz ve yapılaşma alışkanlıklarımız da bu olayla birlikte işte afete dönüşmesinde önemli rol oynamaktadır. Bu anlamda bu bölgenin yeniden inşa ve ihya sürecinde şehirlerimizi bilimsel, hızlı ve güçlü, bilimin ışığında, sanatın ışığında, kültürün ışığında yeniden inşası için bu çalışmaları yürüteceğiz ve şu temel başlıklar ve hedefler üzerinde çalışmalarımızı yürütüyor olacağız. Bir, yeni yerleşime açılacak alanlarda deprem, heyelan, taşkın, kaya düşmesi ve diğer afet risklerinin yine ne olacağı öngörüsüyle hareket edecek bir çalışma grubumuz olacak ve burada yeni yerleşim alanlarında, mevcut yerleşimde ne yapmamız gerektiğini de bu çalışma grubuyla birlikte projelendirerek yürüteceğiz. İkincisi, yine yeni yerleşim yeri seçiminde yıkılan ve ağır hasar gören binalarımızdaki mevcut alanların morfolojik, jeolojik, jeofizik ve jeoteknik arazi kullanımını ve bu noktadaki afet risk durumunu inceliyor olacağız. Üçüncü grubumuz dirençli şehirler için ihtiyaç duyulan planlama ve tasarım süreçlerini yürütüyor olacak. Dördüncüsü ise bu zeminlerde mikro bölgeleme yapmak. Bu mikro bölgeleme ile birlikte ayrıntılı jeolojik etütleri inceleyecek. Yapmış olduğumuz raporları gerek yerinde giderek bakmak, gerekse rapor üzerindeki değerlendirmeleri yapmak suretiyle yürüteceğiz. Ve beşincisi de eski yerleşim alanları. Tabii bu eski yerleşim alanları bizim Cumhuriyetimizin kurulduğu, kültürümüzün olduğu, buradaki ecdadımızın <clears throat> bize emanet olarak bıraktığı tarihi eserlerin içinde yer aldığı yerler. Dolayısıyla buradaki yapılaşmayı da hassas bir şekilde yürüteceğiz. Buradaki fay hattını birebir yerine bir işleyeceğiz. Buradaki zemin kalitesini yine yerinde etütleri yapmak suretiyle incelemiş olacağız ve ardından da buradaki şehrin ihtiyaçlarını içerir bir master plan yapacağız. Vatandaşlarımızı mağdur etmeden gerek imar transferi gerek trampa yöntemiyle de vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini emniyet altına almış olacağız. Altıncısı ise bilimsel anlamda önceliğimiz sağlam zemin ve doğru teknik. Burada hocalarımızla da bu konuda hemfikiriz. Bunun için seferberlik anlayışıyla tüm üniversitelerimizde, mühendislerimizle, mimarlarımızla birlikte yöresel dokuyu koruyacak ve yatay mimari anlayışını da yaşatacak bir çerçevede süreci yürüteceğiz. Ve baktığınızda da şehrin karşısına geçip bu konutlara baktığımızda da iyi ki yapmışız, ne güzel oldu diyeceğimiz, yaşayan insanlarımızın burada her türlü ihtiyaçlarını gidereceği anlayışla olacak. Sosyal donatılarıyla, parklarıyla, oyun alanlarıyla, yeşil alanlarıyla birlikte bu planlamayı yapacağız. Yine deprem döneminde çok gündeme gelen bir konu, yapı statiği açısından baktığımızda da radye temel üzerine tünel kalıp sistemiyle inşa edeceğiz ki hocalarımız da bu noktada deprem bölgesinde bu yapı statiği açısından da hem 1 milyon 180 bin konutumuzun buradaki davranışı, hepsinin dimdik ayakta olması sebebiyle de hızlı olması tabii burada önceliğimiz vatandaşlarımızı bir an önce evlerine kavuşturabilmek adına bu sistemle inşamızı gerçekleştireceğiz. Dokuzuncusu yapılaşmayı zeminde sıvılaşmanın olmadığı yerlerde yapmak önceliğimiz. Fay hattını uzak mesafede yapmak, eğer bir zorunluluğumuz varsa da burada da her türlü emniyeti, tedbiri hocalarımızla da bunları istişare ettik. Almak suretiyle bu belki işte Antakya merkezde, Hatay'da, işte Kahramanmaraş'ta, belki Adıyaman merkezde bu durumla karşılaşabiliriz ki burada da her türlü tedbiri alacağız. Fay hattından yaklaşma mesafelerini, sınırlarını koyacağız. Buraları yeşil alanlar yapacağız.